İl Emniyet Müdürü Ali Ekber Bektaş, savcılık tarafından yürütülen soruşturma kapsamında gerçekleştirilen operasyonun gözaltı sürecinin devam ettiğini, gözaltı sayısında artış olabileceğini ifade etti. Çanakkale Belediyesi'nin Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nde yolsuzluk iddialarına ilişkin savcılık tarafından yürütülen soruşturma kapsamında bu sabah şüphelilerin evlerine düzenlenen şafak operasyonu kapsamında Su ve Kanalizasyon Müdürü Aynur Kıran ile birlikte yirmi altı belediye görevlisi evlerinde yapılan aramanın ardından gözaltına alındı. Operasyon kapsamında aralarında yaşlı vatandaşların da bulunduğu içme suyu abonesi altmış dört kişi yolsuzluk iddialarında mağdur ve taraf oldukları şüphesiyle sorgulanmak üzere emniyete getirildi. Şüpheli ve zanlı sayısının fazla oluşu nedeniyle operasyon kapsamında gözaltına alınan ve ifadelerine başvurulacak olan doksan bir kişi Bölge Trafik Müdürlüğü yakınındaki polis spor tesisine kondu.
Evet, fotoğraf tekne.
Gözaltı için gerekli sağlık kontrolü için İl Sağlık Müdürlüğü'nce görevlendirilen ekip doksan bir kişinin gözaltı sağlık kontrolünü polis spor salonunda yaptı. Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin geçtiğimiz dört Nisan tarihinde Çanakkale Belediyesi'nin Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü binasında gece yaptığı aramanın ardından savcılığın izniyle bugün düzenlenen operasyona motorize kırk polis ekibi Asayiş Terörle Mücadele ve Çevik Kuvvet Şubelerinde görevli polislerden oluşan karma polis gücüyle katıldı. Su sayaçları ihalesinde yolsuzluk yapıldığı yönünde savcılığa ihbar mektubu gönderilmesi üzerine Çanakkale Polisi'nin geçtiğimiz Nisan ayında Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nde başlattığı inceleme sırasında bazı belgelere de el konulmuştu. Belediye Meclis Üyesi Avukat Muharrem Erkek, operasyonun geçen Nisan ayında yapılan aramaların devamı olduğunu söyledi. Gözaltına alınanların Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Bölge Trafik İstasyonu arkasındaki spor salonunda tutulduğunu öğrendiklerini belirterek geçen ay yapılan aramanın ardından polis bugün o dosyayla ilgili gözaltılar yaptı. Gelişmelerle ilgili henüz bizim de bir bilgimiz yok. Gözaltına alınanların spor salonuna götürüldüğünü öğrendik. Gelişmeleri takip ediyoruz. Sabah saatlerinde oluşan bilgilere yenileri eklendi. Gözaltı sayısının doksan bire ulaştığını biliyoruz dedi.